Bugün lüksü neden tüketiyoruzu öğreneceğiz ve tabii ki bunu bence çok iyi bilen birinden öğreneceğiz. Kimden öğreneceğiz? Doktor Irmak'tan öğreneceğiz. <laughs> Hoş geldin Irmak.
Hoş bulduk.
Çok teşekkürler geldiğin için diyorum çünkü hiçbir şekilde hiçbir yerde olmayı sevmiyorsun. Hiçbir yerde değilsin ama buraya geldiğin için çok teşekkür ederim. Gerçekten çok sağ ol.
Ben çok teşekkür ederim beni konuk ettiğin için. Çok mutluyum burada seninle olduğum için. İnşallah.
Çok güzel olacak. Bu çok önemli çünkü Irmak'ın yazmış olduğu süper bir kitap var. Postmodern dönemde lüks tüketim olgusu ve muhafazakar kadının değişen imajı. Yani istersen biraz seni bir tanısın seyircilerimiz. Bir kendini bir anlat.
Ben Saint Benoît Prens Lisesi'ni bitirdikten sonra Amerika Boston'daki Brandeis Üniversitesi'nde siyaset bilimi ve uluslararası ve globalleşme bilimleri kapsamında global medya ve iletişim ana dalını bitirdim.
Bayağı da çalışkan.
Paris bir Pantheon Sorbonne Üniversitesi'nde siyaset iletişimin üzerine master'ımı yaptım. Daha sonra Türkiye'ye döndüm. Türkiye'de 2018 senesinde Bahçeşehir Üniversitesi'nde Reklam ve Halkla İlişkiler bölümü doktorasını tamamladım. O dönemden beri üniversitede dersler veriyorum, iletişim dersi ve akademik çalışmalarıma devam ediyorum.
Harika, çok güzel. Bizim programımız, bu program lükse kafayı bozmuş bir program. Lüksoloji hatta program ismi. Kendi kendimize bir bilim dalı bir yarattık ve burada gerçekten hani tabii birçok açılarından bakacağız. Tüketim açısından, sosyolojik, psikolojik ya bir sürü değişik endüstri gözlerinden bakacağız. Turizm tarafından da bakacağız. İşte gastronomi tarafından da bakacağız. Ama ilk başta ilk ve insan tarafında ve neden tüketildiği, neden başlandığı tarafında gayet de bu işi akademik olarak bilen biriyle başlamayı istedim. Bak, biz senden bir lüks nedir diye bir dinleyelim mi?
Lüksü şöyle tanımlayabiliriz. Yani lüksün farklı tanımları var. Farklı filozoflar, düşünürler farklı şekilde lüksü tanımlamışlar. Ama genel olarak lüksü temel ihtiyaçların ötesinde ayrıcalıklı, yüksek kaliteli ve işçilik, kalite, tarih, hikayenin olduğu ürün, hizmet ve deneyimler olarak genel şekilde tanımlayabilir.
Daha iyi tanımlayamazdık. Çünkü ben de şunu çok seviyorum. Yani lüksün mesela bir sürü tanımı bana da soruyorlar. İşte nedir? Mesela ben hayatım benim için en sevdiğim tanımlardan biri şu. İhtiyacın bittiği yerde başlar diyorum. Hani çünkü gerçekten bir ihtiyaç nedir ya aslında.
Evet.
Ha bana göre ihtiyaç o ayrı bir şey ama gerçekten hani bakıldığı zaman o hali. Bir de farklı düşünürlere göre dedim. Mesela Weber'e göre bir sürü düşünür var. Şimdi düşünür düşünür deyip şey canınızı bir sıkmayalım ders gibi ama mesela orada Weber'in daha bir gösterişçi tarzı var değil mi?
Şimdi lüks literatürüne baktığımız zaman lüks araştırması yapmak istediğimizde literatüre döndüğümüzde farklı sosyolog ve ekonomistlerle karşılaşıyoruz. Thorstein Veblen'e göre lüks aslında gösterişli bir tüketimin göstergesi ve aslında kişiler sosyal statülerini göstermek için lüksü tüketiyorlar. Belli bir sınıfa ait olduklarını göstermek için tüketiyorlar veya belli bir sınıfa öykündükleri için onlar gibi olmak için lüksü tüketiyorlar. Mesela Baudrillard'a göre de Lüks aslında sembolik bir tüketim. Aslında biz bir imajlar dünyasında tüketiyoruz. Yani bir ürünün fonksiyonelliğinden öte onun aslında temsil ettiği sembollerden dolayı biz lüks tüketimi yapıyoruz.
Yani aslında söyledim, ben Veblen diyorum bu arada. Sürekli benim acayip isim karıştırırım. Her şeyi atarım yani isimleri. Yani Irmak demeye devam edeceğim. Merak etme. Mesela Veblen daha gösterişçiyken atıyorum mesela Veblen'in işte kafasındaki biri altın tabaklarda yemek yiyebilir. Ona göre bir okeyken ben daha çok galiba kültürel sermaye tarafındayım. Çünkü bana göre mesela özellikle sanattan girdiğin için söylüyorum. Yani mesela şu an günümüzde de herkes bir sanat eseri alıyor. Herkesin elinde bir sürü sanat eseri var. Fakat o sanat eserin, o yani kültürel sermaye anlayışına göre bu sanat eserinin ne demek istediğini anlamıyorsan, yani bir anlamı yok. Hani tükettiğin bir şeyin hikayesini ve biliyor olman lazım. Ben bilmiyorum. O yüzden ben kendimi ona daha yakın görüyorum. Yani bu evet sanat alsınlar, sanat daha da geliştirilsin. Onunla bir derdim yok ama hani biraz da acaba hani keşke sanatı da bir gösterişçi olarak kullanmasak mı? Onu da bir söylemek isterim.
Aslında şöyle özetlemek gerekirse neden tüketiyoruz? Sosyal statü göstermek için, bir kimlik oluşturmak için, kendimizi mutlu etmek, tatmin etmek için, farklı hissetmek için, diğerlerinden farklı olduğumuzu göstermek için ve ayrıcalıklı olmak için, ayrıcalıklı hissetmek için, kendimizi ödüllendirmek için.
Yani herkes aslında aynı duyguyla yapıyor bunu. Hani aynı motivasyonla yapıyor ama belki ben iyi hissetmek için ben gidip Cartier'den bir yüzük alarak iyi hissedeceğim.
Evet.
Ama sen belki ben hafta sonu seyahat edeceğim, işte Göcek'e gideceğim, yüzeceğim, işte ya da gidip başka bir yerde, neredeydi bu kitesurf yaptıkları bu aralar? Nerede kitesurf yapılıyordu ya? Nova, Akyaka. Ha, Akyaka'da ya da gidip kitesurf yapacağım diyorsun. Yani herkesin aslında deneyimlediği ve istediği kendine göre çok değişen bir şey. O yüzden çok göreceli bir şey. Yani hani yine en başa gelip evet bir tanımını yapıyoruz ama senin de dediğin gibi farklı sosyologlara göre, farklı düşünürlere göre, farklı açıdan hani ekonomik boyutuyla yapıyoruz, psikolojik boyutuyla, sosyal boyutuyla. O yüzden bana göre hakikaten lüks nedir'in bir cevabı yok. O yüzden herkese bunu sormaya devam edeceğim. Senin lüksün ne mesela?
Benim lüksüm deneyimsel. Aslında mutlu anlar yaratmak, bunları deneyimlemek ve her şeyden ilk önce bilgi sahibi olmak.
Ama eskiden böyle miydin? Mesela lüks tüketime başladığında mesela ilk o zaman çok deneyim odaklı mıydın, ürün odaklı mıydın?
Galiba deneyim odaklıyım.
Öyleyse mesela ilk ürün odaklıydın, sonra deneyime dönüştün.
Evet, yani ben aslında bilgi sahibi olmayı büyük bir lüks olarak görüyorum. Yani herkesten önce bir şeyi bilmek, herkesten önce orada olabilmek. Yani sadece bir şeyleri kullanmak değil de bunu yaşayabilmek benim için çok büyük bir lüks. Aslında zihinsel ve ruhsal olarak da beni besleyen bir şey bu. O yüzden ben böyle düşünüyorum. Yani bilgi benim için en büyük lüks. Bilmek, yani herkesten önce bilmek ve bunu deneyimlemek.
Lüks tüketimin de aslında hani nasıl ilkokul, ortaokul, lise öğrene öğrene gidiyorsun. Bence tüketimin de bir öğrenmişliği var. Yani ilk başladığında aslında hani sıfır hiç lüks tüketme hayatına başlıyorsun. Hani ben en azından kendi yolculuğumu anlatayım. Benim daha çok ürünle başladı ama üründen de çok aslında hani ürün, bu ürün popüler bunu alayım ne değil. Ben gerçekten kendimce kaliteyi anlayan bir insanım. Yani iyi kumaşı anladım, iyi dikişi anladım. Hani polyesteri hiçbir zaman sevmedim. Hani ne olduğunu bilmeden de o kumaşı sevmedim gibi gibi. Öyle başlayıp sonra tabii ki branding, hani bu markayı bu giyiyor, o onu giyiyor, bunu beğeniyorum gibi gibi gelen. Ve tabii ki şimdi deneyime ve çok daha bambaşka şeylere dönüşüyor aslında. Hatta bazen de çok basitliğe geçiyor. Yani dediğim gibi o aslında hayata nereden baktın ve hangi evresinde olduğuna ilgili lüks tüketimi.
Aynen, yani şöyle bir şey, kimisine göre bir tasarım bir ürün lüksken, kimisine göre sessiz bir hafta sonu doğada geçirmek lüks, herkese göre değişiklik gösterebilir.
Peki tüketim nasıl başladı Irmak? Yani kim kimi tüketmeye başladı? Yani endüstri mi bizi tüketmeye başladı? Biz mi endüstriyi tüketmeye başladık? Yani endüstri mi bizim bu aslında tüketim sebeplerimizin altındaki bu duyguları, eksiklikleri anladı ve onlar üzerine mi oynamaya başladı? Yoksa zaten bizim tüketesimiz var mıydı? Hani bizim zaten bir hayalimiz vardı. Onlar da tesadüfen yapmıştı. Biz de gördük aldık. Orası biraz karışık bir başlangıç. Nasıl bir başladı sana göre?
Şöyle diyebilirim, bunu anlatmak için tüketim toplumunu anlatmam lazım. Bu da postmodern dönem diye tabir ettiğimiz modern sonrası dönemde toplumu tanımlamak gerekiyor. Biz tüketim toplumunda, bunu da yine Jean Baudrillard aslında işlediği bir konudur. Tükettikçe var oluyoruz. Yani şöyle diyebilirim, eskiden üretim merkezdeyken artık tüketim merkezimize gelmiş durumda.
Lüks endüstrisi bundan çok mutlu. Çünkü insan aldığı an hani ne alacağım anı başlıyor.
Evet, aynen öyle. Yani aslında bir imajlar dünyasını tüketiyoruz. Bir semboller tüketiyoruz. Yani onun sembolize ettiği şeyleri tüketmek istiyoruz ki ondan dolayı prestij ve statü sahibi olalım. Yoksa aslında ürünler lüks veya değil, kullanım amaçlı olarak, fonksiyonel olarak birbirinden çok da büyük farkları yok. Ama lüks ürünlerin ve hizmetlerin sembolize ettiği değerler ve o değerler dünyası ve ayrıcalık yaratma hissi veya statü gösterme veya gösteriş tüketimi yapma, bunların hepsi bizi aslında lüks tüketmeye yönlendiriyor ve biz daha çok tüketir oluruz. Yani bir ürün veya hizmet aldıktan sonra daha onu kullanmadan bir sonraki alışverişi düşünür hale geldik.
Çok şey tabii. Benim mesela bana göre çok büyük artım, ben mağazada da çalıştığım için mağaza müdürlüğü yaptım.
yaparak başladım ilk bu lüks endüstrisinde çalışmaya. Ve oradayken bir sürü insanların davranışlarını gözlemleyebiliyorsun. Yani bir insanın mağazaya gelişi, nasıl alışveriş yapıyor, nelere bakıyor ve bu gerçekten çok ciddi bir hafıza, çok ciddi bir memory. Ve mesela tabii Dubai'de de çalıştım, Amerika'da çalıştım, İtalya'da da çalıştım. Yani birçok hani farklı kültürleri de görüyorum. Ve mesela Türkiye'de şey beni çok şaşırtıyordu ilk geldiğimde. Çünkü ben hani ilk işe yurt dışında başlayıp sonra Türkiye'ye geldiğim için buradaki davranışı sonra gözlemlemeye başladım. Mesela bir ürünü alıyor müşteri. Yani mesela yurt dışında o ürünü aldığı zaman o kadar seviniyor ki işte şampanya açmak istiyor, eğleniyor, birbirine sarılıyor, öpüyor. Çok mutlu onu aldığı için. Çünkü belli ki onu beklemiş, bir kafalarında bir hikayesi var, onu bir özel, yani özel bir gün, yani kendilerine bir yaratmış onu. Böyle alışveriş yaparken Türk müşterisi, yani hepsini demiyorum tabii ki, yani çoğunluğu daha aldığı an kartını ödeyip onu daha almaya, daha böyle uğruna çıkmadan ben bir dahaki sefere bunu alacağım diyor. Şimdi aklımda bunu almak var diyor. Yani bir hani düşünemiyor musun? O an başlıyor. Yani daha aldı, hani aldım bitti, ötekine geçelim. Hani gerçekten dediğin gibi hani aldıkça var. Aldıkça varlığını sürdürüyor.
Mesela Deloitte'un bir araştırması Türk tüketicilerin aslında gösteriş amaçlı tükettiğini ve gösteriş bazında olduğunu ortaya koyuyor.
Mesela endüstrinin sözünü kesiyorum. Endüstrinin aslında şöyle evrilmesi var orada. Yani işte lüks insanlar tüketiyor, tüketiyor, farklılık hissediyor ama endüstri bakıyor, diyor ki ya tamam bu çok pahalı. O zaman ben diyor aslında bu lüksü de biraz indireyim ortaya. Böyle bir entry luxury yapayım diyor. Hani atıyorum mesela işte Chanel almasın da işte Michael Kors alsın, Longchamp alsın, ona da kendini lüks hissetsin, iyi hissetsin diye. Mesela hani endüstri aslında bizim bu açlığımızı muazzam iyi kullanıyor. Yani bu endüstriye çok çalışan şey. Ama tabii bu duygunun ve bu gösterişçiliği, işte bu arkadaki bu statü vesaire endüstri için çok eksi tarafları da var. Yani mesela dediğin gibi o an hemen bitiyor. Yani anında bitiyor o an ve bir de sahtecilik olayı oluyor. Etrafta bir sürü de sahtesi oluyor. Bu sahtecilik mesela bana sahtecilik, ben sahtecilikle ilgili fikrini merak ediyorum. Kendi fikrimi söylemeden seninkini merak ediyorum.
Şimdi şöyle başa dönersek aslında şunu diyebilirim. Tükettikçe var oluyoruz ve aslında herkes kendi bütçesine göre lüks markalardan bir şekilde tüketmek ve ona dahil olmak istiyor. Hizmet veya ürün bazında. Bu yeri geliyor bir anahtarlık da olabilir bu büyük markalarda. Bu da tabii ki de markalar için aslında avantaj teşkil ediyor. Yani satış anlamında. Kriz dönemlerinde bu tüketiciler tüketmemeye başlıyorlar. Yani aslında markalar bu tüketicileri, yani daha az bütçeli tüketicileri kaybetmeye başlıyorlar ve başladılar da. Son zamanlarda aslında baktığımızda 2025 senesinde de bir satışlarda yavaşlama var. Bu yavaşlama da sadece aslında daha bütçesi düşük kişilerden değil, aslında Araştırmalar gösteriyor ki ultra zenginler de aslında lüks tüketmeyi azaltmış durumdalar. Yani geçen sene 50 milyon kişi daha az lüks tüketmiş.
Hı hı.
Yani bunu nasıl değerlendirebiliriz? Çünkü artık anlamsız fiyat artışları da olmaya başladı markalarda ve kişiler burada yani varlıklı veya değil bakmaksızın birazcık mantıksız buluyorlar belki. Her zengin illa her şeyi almak zorunda değil tabii ki de. Dolayısıyla böyle bir hareketlilik de var. Bu ekonomik belirsizlik de insanları aslında 2024 ve 25'te birazcık geri tuttu. Bunu böyle söyleyebilirim. İkinci, sahtecilikte de şunu söylemek istiyorum. Eğer bir lüks markanın sahtesi yapılmıyorsa demek o yeterince lüks değildir.
Yani endüstri açısından evet öyle ama ben müşteri açısından sordum. Yani neden tüketir dedik ya. Şimdi bunları şimdi mesela özel hissetme, statü vesaire bunları dedik. Şimdi ben bunları gerçekten hissetmek istiyorum. Sahte alıyorum. Yani sahteyle bunu hissedebiliyor muyum acaba? Hani ben biliyorum ya. Evet.
Bence hissedememeniz gerekiyor ve neden bunu insanlar kendilerine yapıyorlar anlam veremiyorum.
Yani aslında bunun baktığımız zaman başka bir şeyle alakası var. Bu da belki başka bir programın konusu da yani hani lüks tüketimiyle ilgili. Yani onu gerçekten ben de çok bağdaştıramıyorum. Yani sana sormak istedim hani akademik olarak hani bu kadar hani tüketim sebeplerini bilirken sahteciliği ben de bir yere koyamıyorum.
Yani kendini tatmin etmek herhalde. Gerçi şöyle de var. Yine araştırmalar diyor ki yani lüks ürünü, yani gerçek lüks ürünü tükettiğiniz zaman da mutluluk kısa süreli oluyor. Yani bir hedonik adaptasyon durumu var. Yani çünkü işte alıyorsun, aldığın anda aslında bitiyor veya kullandığın anda bitiyor. Yani bir daha yenisini istiyorsun. Çünkü her zaman güzelin daha güzeli, iyinin daha iyisi var. Aslında bu bitmeyecek bir şey. Yani sonsuz seçenekler var dünyada. Dolayısıyla yani bir insan bunun gerçek olmadığını bilerek kullanıyorsa o da onun kendi bileceği bir şey.
Peki Irmak, gelecekte sence neden tüketeceğiz? Yani toplumun o dönemki trendlerine göre değişiyor ya lüks tüketim, aslında arkadaki motivasyon. Mesela demin işte bir sürü insanın artık lüks tüketmediğini, azaldığını söyledim. Mesela pandemi sonrası, savaş sonrası hani bu tarz şeyler de çok bizim değiştiriyor ya alışkanlıklarımızı. Mesela pandemi sonrası insanların tekrar işte o hırs alışverişi olarak daha çok alması. Ya da ben hep şey çok bana garip gelir. Mesela 1914 bir yerde savaş var ama Cartier Panter koleksiyonu çıkarıyor. Yani hani inanılır gibi değil. Yani köy yanıyor, kız taranıyor. Tam şeyi anlamı. Hani şimdi bu bütün dünya baktık, başından beri geldik. Hani hep alındı. İşte Firavun da aldı. Sonra Rönesans'ta bir şey böyle bir evriliyor ya, sürekli aslında bir anlam dolduruyoruz. Gelecekte biz lüksü neden tüketiyor olacağız?
Sinem, bir kere lüks hiçbir zaman bitmeyecek.
Değil mi? Evet, ben de bunu biliyordum.
Yani insanlar hayal ettikçe lüks var olacak. Çünkü lüks aslında hayal satıyor.
Yani siz bunu deneyimsel olarak da yaşayabilirsiniz, deneyimleyebilirsiniz. Ürün olarak da kullanarak sahip olabilirsiniz, hissedebilirsiniz. Yani dolayısıyla lüks kavramı hiçbir zaman bitmeyecek ve herkese göre de değişecek. Pandemi sonrasında insanların fazla derecede lüks marka alışverişi yaptığını gördük. Çünkü kapalı kaldılar ve bir anda tekrardan markalara geri döndü.
Evet, düşünsene hani onlar alarak var oluyorlardı ya, biz varlıklarını durdurduk. Yani varlığımızı durdurdular o süreçte. Alamadık, var olamadık.
Aynen. Fakat o dönem şu anda dünyadaki ekonomik belirsizliklerden dolayı düşüşe geçti. Yani işte biraz evvel de söylediğim gibi 2024'teki satışlar biraz daha düştü. 2025'te %0 ile 4 arasında büyüme bekleniyor diyebilirim. Yani bu da dünyadaki ekonomik dalgalanmayla alakalı. Lüks asla bitmeyecek ve her zaman da varlık gösterecek. İleride nasıl olacak? Daha duyarlı bir jenerasyon geliyor. Yani Z jenerasyonuna baktığımız zaman onlar için sürdürülebilirlik kavramı gerçekten çok önemli. İkinci el lüks de çok önemli. Doğaya saygılı, etik değerlere önem veren markalara onlar gerçekten önem veriyorlar.
Onlar da mesela ben nasıl gidip de bir one to one, yani birebir deneyimi seviyorsam o jenerasyonun insanı da oradaki dijital deneyimi yaşamayı seviyor.
Evet, yani oyunlarda da bunu yaşamak istiyorlar ve satın alıyorlar. Yani ürünleri dijital oyunlarda satın alıyorlar. Bu onlar için gayet olası. Kişiselleştirilmiş lüksten bahsediyoruz. Mesela şu anki satışları bu sene daha durgun olmasına rağmen arttıran bir özellik. Kişiselleştirilmiş hizmet almak istiyor tüketici. Daha kendine özgü. Bunu hem ürün bazında olabilir hem hizmet bazında olabilir. Yani pazarlama iletişiminde de bunu görmek istiyorlar. Daha evvelki araştırmalar hep şunu söylüyor, tavsiye ediyordu. İşte Z jenerasyonu böyle. Z jenerasyonuna ulaşmak için şunları yapmak gerekiyor. Ama baktığımız zaman X jenerasyonu da şu anda çok önem arz ediyor markalar için. Yani dolayısıyla onların istekleri, yani bu en son McKinsey'nin araştırmasında da bu çıktı. Onları yok saymamak gerekiyor. Yani mağazacılık hala çok önemli. Satış danışmanları çok önemli markalar için.
İnsanlar aslında artık mağazaya gitmek istemiyorlar. Neden gitmek istemiyorlar? Çünkü beklentileri her şeyi bilen bir marka temsilcisi görmek. Onu bulamadığı için gitmek istemiyor. Yani onu anlamıyorsa, onun sorularına cevap veremiyorsa, müşteri marka temsilcisinden daha çok bilgiye sahip yerdeyse tabii ki gitmek istemiyor. Ben online'da halledeyim ya da yurt dışına alayım gibi gibi oluyor.
Evet.
Peki son bir soru. Çok mutluyum. Bir kere akademik bir gözle bir baktık lüks dünyasına. Senin fikirlerin çok kıymetliydi. Son bir soru sormak istiyorum. Bir sürü ihtiyaçtan bahsettik.
Peki hiçbir ihtiyacın olmadığı bir dünya olsaydı lüks ne olurdu?
Sağlık.
Mesela benim için de hiçbir ihtiyacım yok. Yani ya evet ya, sağlık zaten her zaman benim en lüksüm. Yani iyi hissetme hali. Mesela ben hep şey derim, alma değil olma hali derim. O olma hali. Ama herhalde yani bu böyle hani diyoruz ya, statü onu almak için işte öyleymiş gibi göstermek için öyle bir şey. Hiçbir şeye ihtiyacı yok olmasa herhalde sahicilik olurdu. Bana göre de bir sahici olma hali olurdu lüks.
Evet.
Hani herkesin kendi gibi olduğu, hani bir şey göstermek için bir şey yapmak zorunda olmadığı.
Evet, kendin gibi olduğun, ruhen seni besleyen ve sana iç huzur veren anlar yaratabildiğin.
Evet. Ve kendi olmanı da paylaşabildiğin, yani kendini biriymiş gibi göstermeye ihtiyaç duymadığın bir şey olurdu benim için gerçek lüks. Umarım herkes bunu yapabilecek lükse erişebilir bir gün. Sen bizim ilk konuğumuzdun Irmak. Çünkü ben gerçekten hani lüksü anlatıp böyle ilk bir akademik literatürü anlatmak istedim. Hep bir akademik sana ne kadar hani evet ya bir akademik tarafından uzak kalamıyorum. Ya bir akademik tarafından da desteklenmesini istiyorum. O yüzden çok kıymetli bu. Gelişim bizim için çok kıymetli. Bu kitap çok kıymetli. Kitapla gerçekten bu konuyu merak edenler ve ilgilenmek isteyenlerin kesinlikle okumasını öneriyorum. Çok güzel bir kaynak.
Beni konuk aldığın için çok teşekkür ederim. Çok keyifliydi. Umarım daha sonraki programlarda İnşallah, neden olmasın.
Yine gelirsin be. Çok teşekkürler.